He.
Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma Hacerin Ev Hayatı'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar birlikte gözleme yapıyoruz bugün. Canımız öyle istedi ama dışarıda, içeride değil.
Hacer hem konuşuyor. Bu nasıl böyle? Az mı olur?
Öyle iyi.
Bir daha katlayacağım.
Aktar çabuk çabuk. Yok yok yeter o.
Yapın işte.
Tamam işte şuraya.
Oraya gitme oğlum, oraya gitme.
İnşallah yapışmaz.
Bunu nasıl vereceğim?
Bir şey olmaz.
Çapraz.
Nasıl yapayım? Dur Hacer. Şöyle yapayım.
Azıcık Furkan'a bir bak.
Heh. Tam tam oyna. Yırtılmaz mı?
Dur dur.
Hayır hayır, hiçbir şey olmaz. Katla da verirse.
Sen oraya varınca açarsın.
Bence katlayıp da verecek bunu.
Ay hiç ona he öyle.
İkiye katlayayım. İkiye katlayayım doğru. Haydi bakalım. Hay maşallah Hacer'im. Hamur gevşek yine iyi herhalde.
Yeter. Ver onu bana. Ben buna şey koy, ver ver. Görüntüyü kapatıyorum, ver.
Aa şey. Alo.
Ay Allah, niye böyle oldu?
Sessiz ol. Gevşek olduğu için herhalde Hacer. Onun da biraz fazla taş olmazsa.
Bir dur bakayım.
Hayır, bu çözüm çok güzel açılmış.
Koy onu da. Furkan.
Acaba bez mi örtsek üstüne?
Neyi? Halledeceğiz şimdi. Bize bile gerek kalmadı.
Selam vermedim.
Yok, deminki yerini alacak.
Ha.
Bu niye gülüyor?
Onu zaten hep bilmesi onu zaten.
Ver ver.
Senin dediğin gibi olmadı mı Hacer'im? Nurcan yok. He? Nasıl yapacağım ya?
Fatma unutmuş herhalde Nurcan.
Ben bilmiyorum ki. Hiç yapmadım ki ben böyle.
Ya.
Vallahi yapmadım.
Hiç yapıştıramıyorum da içi dökülecek neredeyse.
Ha, o zaman çok kolay ya.
Oysa yumuşak hamur. Vurdum mu yapışması lazım değil mi? Güzel hamur.
Aynen.
Dur bakalım. Dur bakalım.
Şöyle içe kendine doğru yap, orayı böyle kıvır.
Ha, o zaman daha iyi.
Fatma'mız unutmuş.
Hocamız başımızda anlat.
<laughs> Hocan kim?
Nurcan.
<laughs> Hadi.
Hacer, Hacer.
İnşallah güzel olur. Odun tutuşmuyor ya.
Niye, ne oldu da şey yaptı?
Odun tutuşmuyor. Tıs tıs yanıyor.
Demin güzel diye Nurcan.
Ha, güzel yandı. O odun, benim attığım odun tutuşmadı.
Kuru ya.
Böyle simetrik olmasına gerek yok.
Kızarmıyor bile ya.
Hı?
İçine git ince bir şey getir ya Nehir.
Yok, çuvalda var kızım o şey tahta burada. Dışarıda.
Bir tane tahta buldum, o yanıyor. Gel gel. Yanıyor yanıyor. Onu ileri sürdüm, o yandı.
Bunu yırtık yerini yana yaparsın, tamam mı? Tamam.
Onu şeye getir.
Evet.
Üstüne kat.
Yok yok.
Bütün yapı.
Öyle olmaz ki orada malzeme.
Pişmez mi?
Hayır. Şey yaparken, aktarırken dökülür.
Bu bile dökülüyor.
Bütün yağlamayı yaparız Nurcan ona.
Ha.
He, şeyin üstüne bütün yine.
Şekerlemeyi de yaparız. Şekerlemeyi de yaparız. Yanıyor yanıyor.
Bir kapat. Böyle çekeyim dedim arkadaşlar.
Buna yağ çekiliyor o zaman.
Öbürlerini uzaktan çekildi. Fatma arkadaşım, çocukluk arkadaşım da. Nurcan dersen sacın başına oturttuk.
Yandım yandım.
<laughs> O da aynı şekilde. Gerçekten var ya, hani bizimki böyle buluşmamız gerçekten bir mucize oldu. Fatma'nın gelişini zaten yani o daha başka oldu.
Tesadüf her şey.
Nurcan arada bir de olsa geliyordu.
Yıllardan sonra ilk defa buluştuk.
Fatma işte çok zaman oldu buluşmadık. Gelmişken biz de fırsattan değerlendirdik.
Nurcan, aha bunu al. Nurcan.
Gözleme yapıyoruz. Nurcan'ın sacın başında tekrardan söylüyorum. Ben yine açıyorum.
Onu o al istersen.
Fatma aralarına koydu.
Pişsin de öyle.
Beraberce böyle. Şimdi bir de çay içeceğiz. Allah kısmet ederse şekerleme yapacağız.
Sıcağı ya.
Herkes bilir mi bilmem ama bizlerde var şekerleme ve
Gözlemenin çeşitlerini de sayar mısın?
gözlemenin çeşitlerini sayarım canım, sen söyle.
Ispanaklı, patatesli,
Ispanaklı 1, patatesli 2, peynirli 3, kıymalı 4.
kıymalı. Bir de şekerli yapacağız.
Şekerli. Şekerli en sona bıraktık tatlı yiyelim diye.
Sade de yapıyoruz.
Şekerli 5. Sadesi sadece yağlamalı olacak. Onu da göstereceğim. O daha başka oluyor. Katlamalı değil bizimki. Bizimki farklı oluyor. Çok da güzel oluyor.
Yap, aha bunları göster aşkım.
Nasıl ağır.
Nurcan göstersen. Sen de görünüyorsun şu anda.
Az bir şey eğsen Nurcan.
Aha şöyle göster. Gözlemelerimiz.
Ya biz böylece buradayız. Çok şükür Rabbimize kavuşturan Rabbimize şükür olsun. İnanın yorgunluğu çıkarmaya geldik Silivri sahiline. Gözlemeleri yaptık, yedik. Toparladık her yeri. Arkadaşlarla Silivri'ye sahile geldik. Herkes sokakta, sahilde, sokakta demeyeyim. Çok güzel. Bünyamin gel bu tarafa. Kızım ileride gidiyor. Haydi.